Dur beni dinle.
Sonra ama. <laughs> Şimdi soğan doğrandı galiba, değil mi?
Soğan rendelendi.
Ha, evet. Üzerine?
Üzerine kıymayı koyuyorum. Zaten kıyma fazlaydı yani yarım kilodan fazla bunlar konmayabilir.
Hı. Hmm.
Kimyon, karabiberimiz burada.
Ama anneanne köfte yapıyor. Bak köfte yemeye lazım çok. Köfte yiyelim sonra. Vereyim ben sana şeker.
Kimyon, karabiber.
Evet. Kekiğimizi de koyayım. Maydanoz. Kek. Kimyonu bol koyun. Kimyon da çok faydalı. Mesela karabiber o kadar değil ama kimyon.
Ve kekik mi daha faydalı?
Evet, evet. Ve acı biber. Mümkünse kendiniz yapın acı biberlerinizi. Ben yazın gidiyorum pazardan. Bahçem var. Hem bahçeden ki topluyorum hem pazardan alıyorum. Yıkıyorum, kurutuyorum ve kendim çekiyorum.
En sağlıklısı, temizi.
O zaman evet. Biliyorsunuz yani o küf olayından çok korkuyorum ben kırmızı biberle. Tuzumu da döktüm. Bir yumurtamı da kırıyorum. Şimdi ekmek içi, 2 dilim ekmek içi.
Her şey hazırlanmış ince ince.
Ben daha önce <laughs> kuruyan ekmeklerimi, galetalarımı yenmedikleri zaman fırına atıyorum. İyice kurutuyorum, dövüyorum, rondodan geçiriyorum. Bir çorba kaşığı, bir dilim hesabıyla bu tatlı kaşığı ve 4 kaşık, 5 kaşık şey koydum.
Hatun al.
Bir tatlı kaşığı yani, çorba kaşığı değil.
O zaman onu söyleyeyim mi?
Maydanozunu da ilave ettikten sonra özlüce iyice yoğuruyorum.
Şeker vereyim mi? Şeker vereyim mi? Şeker vereyim mi? Gel. Şeker vereyim mi? Gel hadi gel. Vereceğim gel. Ha.
Tersi. Yok yok. Öyle olanlar yarı yolda kalıyor. Kızlar kapının önüne koyuveriyor öylelerini. Böyle yine de kendine saygısı olan erkekler her... Şimdi hepsini kızartmayacağım bunu.
Onu bir anlatır mısınız Hülya Hanım bana?
Şimdi yoğurduğumuz ve özlüce bakın yani macun gibi olan köftemizi parmak şekilleri verdik. Unun üstüne koyduk. Yalnız ben şöyle 2 tanesini ayıracağım.
Eğer siz böyle unlu köfteyi sevmiyorsanız, bunu ben yağda kızartacağım. Bir de bunu piknik giderken veya iş yerine yemek götürüyorsanız yaparsanız daha güzel olur. Piknikte de yapıp yiyebilirsiniz. Sevmiyorsanız bir ikinci alternatif sunacağım size. Bunu elinizle yansıtın. Şekil olarak yuvarlak da yapabilirsiniz. Teflon tavada çok az bir tereyağı veya zeytinyağı koyup bu şekilde de alt üst pişirip yiyebilirsiniz. Ama parmak köftenin esası budur. Ben gençlere çeşit olsun diye bunu gösteriyorum. Una buladığımız çorba köfteleri, evet.
Çorbaları.
Şimdi şöyle iki tane de ben unsuz kızartacağım.
Bunu nasıl yapıyoruz?
Tamam, onu ben yaparım şimdi.
Evet, tamam şimdi kızart.
Kızarttık. Daha sonra bunu süsleyerek sofraya getirin. Afiyet olsun.